Karamollaoğlu'nun e, size yönelik e, açıklamaları e, biraz sert ifadeler de var. E, Sayın Erbakan'ın e, mirasına ihanet ettiler açıklaması da var. Nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Tabii tam tersine milletimiz de bunu çok iyi görüyor. Saadet Partisi'nin kendi seçmeni, tabanı, teşkilatları da çok iyi bir şekilde görüyor. Asıl maalesef ihanet içerisinde olanlar kendileridir. Üzülerek ifade ediyorum. L G B T'ye destek olan, eşcinsel evlilikler normaldir, doğaldır diyen, L G B T bizim aile yapımıza zarar vermez diyen, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kapatacağız diyen, zorunlu din dersini ortadan kaldıracağız diyen, dört altı yaşında çocuğa Kur'an öğretmek çağ dışılıktır diyen, Milli Görüş'ün en önde gelen kuruluşlarından Anadolu Gençlik Derneği'ne, M G B'ye hakaret eden bir yapının, bir zihniyetin peşine takılmak, Erbakan hocamızın uydurma, haksız davalarla almış olduğu cezanın